Şunu da söyleyeyim. Bakın 2014-15'e kadarki Türkiye ile 15'ten sonraki Türkiye'yi kıyaslamak çok büyük yanlış. 15'e kadar her şeye rağmen biz Atlantik sistemin içindeydik. Yani Demireller, Ecevitler, ondan sonra hepsi, yani onlar kafa tuttular da efendim 15'ten sonrakiler teslim oluyor, gel git yapıyor. Bu ne alakası var bunun? 2014-15'e kadar her şeye rağmen Türkiye Atlantik sistemin içinde. 2014'ten sonra NATO'ya ve Amerika'ya kükreyen, kükremenin ötesinde askeriyle onun tepesine binen bir Türkiye var. Bu iki dönem kıyaslanır mı? Bu Türkiye'nin, bakın bu Türkiye'nin dinamiklerini, cevherini, başıdük yaşama özlem ve arzusunu anlamayan izahlar bunlar. Biz 2014-15'ten sonraki tarihimiz yepyeni bir tarih. Atlantik dönemi bitti. 70 yıllık 2015 sonrasındaki Atlantik dönemi bitti. Atatürk'ten NATO'cu üretmek de helal olsun vallahi. <laughs> Atatürk ölürken <laughs> sakın dedi Batı'ya bağlanmayın. Bütün topladı.
Size yanıt veriyor.
Atatürk'ten NATO'cu üretmek de helal olsun vallahi. <laughs>